Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere biberiye bitkisi uç sürgünlerinden kolayca ve çok güzel bir şekilde nasıl köklendirilir, nasıl çoğaltılır onu anlatmak istiyorum. Şimdi bahçemizdeki biberiye bitkisinin yanına gidelim ve uygun olan uç sürgünlerden uygun miktarda alalım ve işleme başlayalım. Evet arkadaşlar, bahçedeki biberiye bitkimin yanındayım. Ben bu bitkinin uçlarından sürekli uç alımı yapıp köklendirdiğim için görüyorsunuz her bir dalda 4'er 5'er tane yan dal var ve böylece biberiye bitkim çok daha dolgun, çok daha hacimli görünüyor. Çiçek açtığı zaman da mükemmel bir görüntü oluşturuyor. Ama sürgün alımını fazla yaptığımız zaman çiçeklenecek sürgün kalmadığı için çiçekler oluşamayabiliyor. Bu sebeple çiçek açma oranını artırmak istiyorsanız uç alımını azaltmanız gerekir. Şimdi şu uç noktalardan 5'er 10'ar santimetrelik kısımlardan alıyorum. Şöyle bu birincisi. Şöyle biraz daha uzun olanları seçiyorum arkadaşlar. Bu ikincisi. Şurada var. Bu üçüncüsü. Bu dördüncüsü. Bu beşincisi. Bunlar bana şimdilik yetecek arkadaşlar. Çünkü ben çalışacağım uç sürgünleri hazırladım. Şimdi bu aldığımız sürgünleri dikim aşamasına hazırlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç tane sürgün aldık. Şimdi bu sürgünü köklendirme için hazırlayacağız. Şöyle sürgünümüzü elimize alıyoruz. Yukarıda 5-6 yapraklık bir kısım bırakıp alt kısmın tüm yapraklarını koparıyoruz. Ve bu işlemi bütün aldığımız bu sürgünlere yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir görüntü oluşacak. Şimdi bütün sürgünlerin uzunlukları birbirinden farklı olduğu için sürgünleri şöyle parmağımızın uç kısmına yatırıyoruz ve yapraklı kısımlar altta kalacak şekilde sürgünleri bir hizaya diziyoruz. Ve bu hizalanmış sürgünleri şöyle yaklaşık 2 santimetre sap kalacak şekilde uçlarını kesiyoruz ve hemen hemen hepsi aynı büyüklükte çok güzel sürgünlerimizi oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki bu kadar sürgünle çalışmayacağım. Ben daha öncesinden hazırlamıştım. Burada yüzün üzerinde sürgün var arkadaşlar. Çünkü 104 gözlü bir viyolle çalışacağım. 104 gözlü viyolümü de hazırladım. Viyolümüzde sadece perlitli torf var. Torf dediğimiz çiçek toprağını çiçekçilerden kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu torfu eliyorum. Çünkü o torf içerisinde çürümesini tamamlanmamış bitki kalıntıları var. O büyük parçalar görüntüyü bozduğu için ben elekten geçiriyorum ve güzel pürüzsüz bir toprak elde edip bu viyole dolduruyorum. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapacağımız tek işlem var. Tek tek bu hazırladığımız sürgünleri bu viyol gözlerinin tam merkezine yerleştiriyoruz.
Kenardan herhangi bir sıkıştırma yapmamıza bile gerek yok. Torf toprağı viyole doldururken sıkıştırmamız yeterli. Hareketimiz sadece bu arkadaşlar. Ve aynı işlemi bütün viyol gözlerine ve bütün sürgünlere uyguluyorum. Gördüğünüz gibi sürgünlerimizi viyolle buluşturduk. Şimdi mutlaka can suyunu veriyoruz. Perlitli torf kullandığımız için suyun birikmesi diye bir durum söz konusu değil. Suyu anında alır, emer ve dip kısma doğru iletir. Ve bu sulama işini her gün yapacağız arkadaşlar. Direkt güneş ışığı almayan bir bölgede yaklaşık 20-25 gün içerisinde köklenecekler. Peki bu işlemi yaptık. Bu işlemi yaptıktan sonra bizi nasıl bir sonuç karşılayacak? Ben yaklaşık bir ay önce bu işlemin aynısını yapmıştım. Ve o yaptığım işlemin sonucu burada. Buradan herhangi bir tanesini alalım. Şöyle çekelim. Ve köklenme durumunu bir gözlemleyelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel köklenmeler var. Yine herhangi bir tanesini alalım. Ve mükemmel köklenmeler var. Şöyle göstermek istiyorum. Alt kısmı kaldırdığımızda kökler bu alttaki deliklerden dışarıya çıkmaya başlamış. Yani başarı %100'e yakın diyeceğim. Çünkü şurada bir tanesi köklenmemiş. Bir tane de şurada var köklenmeyen. 104 gözlü viyolde toplamda köklenmeyen 2 tane var arkadaşlar. Geriye kalan bütün sürgünlerimiz köklendi ve işlemimiz gerçekten çok güzel sonuçlandı. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bu paylaşımda sizlere biberiye sürgünleri kolay bir şekilde nasıl köklendirilir, biberiye bitkisi sayınız nasıl artırılır onu anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.